Selamlar. Görüyorsunuz hava kararmış. Dolunay. Gördüğünüz gibi. Kampüsümüze doğru gidiyoruz. Yıldız Teknik Üniversitesi Davutpaşa Kampüsü. Gün içinde yapmamız gereken ibadetler. Yüce Allah'ın rızası için, Yüce Allah'ı çok sevdiğimiz için yapmalıyız ibadetlerimizi. Konumuz bugün bu. Çünkü insanlar gerçekten günlerini, hayatını, zamanını o kadar boşa harcıyor ki ve o kadar hesap vermeyecekmiş gibi yaşıyor ki. Bu benim için bir sorun. Ha, gerçi herkesin kendine göre bir hesabı var. O ayrı. Ama hani biz görmezden gelip de bir kenarda durmalı mıyız? Bunu da düşünmeliyiz. Bir şeyleri söylemeliyiz. Yani benim bunları söylemem gerekiyor. İnsanların da kulak ardı edeceğine biraz düşünmesi lazım üstüne. Sonuçta çok farklı görüşte de olabilirsin. Ben burada herkese söylüyorum. Yani en uçuk fikirleri ortaya atanlara da söylüyorum. Düşünmelisin kardeşim biraz. Dinlemelisin. Okumalısın, öğrenmelisin.
Mi kirletelim?
Yani bir şeylere zıt gidip hayatını berbat etmek ne kadar yani vahim bir tablo. Yani ben gerçekten Allah korusun iyi ki böyle yaşamıyorum diyorum kendi kendime. Ben bir şeyler yapıyorum, takdiri Yüce Allah'ındır, o ayrı. Ama iyi ki öyle yaşamıyorum diyorum kendime. Herkesin bunu söyleyebilmesi lazım. Çünkü gerçekten zamanımız, görüyorsunuz ne kadar hızlı geçiyor. Herkes bir kendini ölçüp tartsın. Biz mükemmel izlemiyoruz. Bizim de vardır hatamız. İlk önce herkes kendine sorması lazım şu soruyu. Ben ne yaptım? Ne yapıyorum? Nereye gidiyorum? Gidiş nereye? İyi yönde mi gidiyoruz? Kötü yönde mi? İyi kötü bilirsin kendini. Yani ben hayırda mı yarışıyorum? Haramda mı? Bunun da kararını ilk önce kendine sor. Bunlar önemli. Kimseyi yönlendirmek, kimseyi suçlamak gibi bir derdim yok. Benim derdim ama bu insanların ne durumda olursa olsun kendini düzeltmeleri. Hatadan uzak durmaları. Dosdoğru gidebilmeleri. Benim bir derdim var. Derdim bu. Ve çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ve herkesin böyle bir derdi olmalı. Bunlar gerçekten önemli konular.
Ya gün içinde bugün sen bir hayır yapabildin mi? Birine bir tane su. Bir tane su kimseyi fakirleştirmez. Ismarlayabilirsin yani. Ya da birine bir tebessüm, gülümsemek. Bu da bir sevap. Bunları yapabiliriz yani. Çok ekstra şeyler değil. Yeter ki biz düşünelim, anlayalım, uygulayalım. İnşallah uygulayanlardan oluruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.